Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda size burç yorumu yapacağız. Eylül ayı iki bin yirmi bir. Bakalım ne çıkacak? Her burç için bir kart açacağız. Bakalım neler anlatacak bize. Zaten melek kartları arasında burçlarla bu konuda çok iyi bağlantılıdır. Koç burcuyla başlayalım. Koç, bir rüya gerçek oluyor. Kendinize inanın. Zor bir durum sona eriyor. Yeni bir başlangıç veya kötü bir şeylerin bitmesi anlamına da geliyor koçlarda. İnşallah da öyle olur. Boğa burcu için bir tane seçelim. Boğa burçlarında önümüzdeki, önümüzde sizi çok daha iyi bir şey bekliyor. Sizin için doğru olanı yapın. Ruhsal arayış. Yeni bir aşk, yeni bir düzen, yeni bir şeylerin olacağını işarettir boğalarda. İnşallah da öyle olur. İkizler. İkizlerde neler var? İçinizdeki çocuğu kucaklayın. Yeni arkadaşlar veya yeniden alevlenen ilişkiler, çocuklar veya çocukluk. Çocukça sevinmek, mutlu olmak anlamına gelen aslında güzel bir haber anlamına da geliyor ikizlerde. Yengeç. Hayatınızı değiştirin. Özgürleştirici bir kavrayış, ertelemekten vazgeçmeyin, değişimin getirdiği fırsatları kullanın. Hani sevdiğin, hayatına yeni birinin girmesi, yeni yeni, hep bir yeniden bahsediyor. Yengeçlerde böyle bir yeni olayının olacağından bahseder, inşallah da öyle olur. Aslan. Kendinizi sizi alıkoyan şeylerden kurtarın. Toksinlerden de arınma ihtiyacı, özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar. Kafana taktığın şeyler var. O kafana taktığın şeyler boşuna takıyorsun. Onlardan da rahatlayacaksın, kurtulacaksın anlamına geliyor aslanlar için. Başak. Başaklarda karar verme zamanı. Ne istediğiniz konusunda net olun ve harekete geçin. Toksinlerden arınma ihtiyacı sizde de var. Öyle diyor. Aslan'da ve Başak'ta da böyle bir şey varmış. Başak'tan sonra teraziye geçelim. Terazide neler var? Terazilerde her şeyin bir nedeni vardır. Pişmanlıkları bırakın ve mutluluk fırsatlarını kucaklayın. Şerdeki hayrı görün. Bazen olmaması sizin için iyidir. İyi ki olmamış dediğiniz şey bu. Terazilerde. Akrep. Başka fırsatlar arayın. Yaşamdaki başka fırsatlar arayın. Yaşamdaki sihri bulmaya çalışın. Duygularınızı farkında olun. Yani ilişki konusu veya buna benzer şeylerde başka fırsat arayın ya. Şu anki şeylerle olmuyor. Yeni şeylerle devam edin. Aşktır, paradır, ne derseniz deyin. Onlarla devam edin anlamında akreplerde. Vallahi umarım da öyle olur. Akrebi geçtik. Yay. Yaylarda ne var? Tarafsız uzlaşmayla kazanılan başarı, sabır ve özdenetim, bağışlayıcı ve şifalandırıcı enerji.
Tarafsız olması ne demek biliyor musunuz? Yani tarafsız olmak, aklında birisinin olmadan veya başka bir şey olmadan bir başarıya varmak. Devam eden ilişkimiz var veya sorunlarımız var. O yüzden o zaman bağışlayıcı ve yani kabullenin bazı şeyleri anlamına gelen bir durum. Yaylardaki görüntü aslında. Yaylar böyle diyor vallahi. Yani birazcık tarafsız gözle bakın anlamında. Yayı da geçtik. Oğlak. Oğlaklar, şimdi her şeyi yapabilirsiniz. İstediklerinizin peşinden gidin. Hayatınıza size yardım edecek kişileri çekme yetkisi. Benim burcum da Oğlak arkadaşlar, bu arada bilginiz olsun. Her şeyi yapabilirsiniz. İstediklerinizin peşinden gidin. Hayatınıza size yardım edecek kişileri çekme yetkisi. Hani diyor ki bir şey yapacaksın, yapabilirsin de. Hatta birileri de sana yardım eder. Sende o potansiyel var, o enerji de var diyor Oğlaklarda. Kovaya geçelim. Kovalarda neler var? Meleklerden yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerini isteyin. Çok çalışmak, başkalarını memnun etmek için çok fazla uğraşmak. Kovalar, yani kendinizi kullandırtmayın. Dikkat edin, bunu demeye getiriyor. Çok çalışıyorsun ya da çok uğraşıyorsun aşkta ama karşı taraf ya değmiyor ya da sen onun e, şımartarak kendi ilişkine kendine zarar veriyorsun. Değersizleştiriyorsun. Bununla ilgili dikkat etmen gerekiyor diyor kovalarda. Balığa geçelim. Balık. Arzularınızın peşinden gidin. Her tür meydan okumaya hazırsınız. Heyecan ve macera fırsatı. Yani bu çöllere gitmek, uzaklara gitmek, birilerinin hayatınıza girmesi veya buna benzer bir ifade taşıdığı için arkadaşlar, bir şeylerin olması için değişim gerektiğinden, bir yerlere gitmeniz gerektiğinden ya da bir şeylerle uğraşmanız gerektiğinden bahsediyor. Bu da sizin hayatınızı iyi yönde etkileyeceğinden bahsediyor. Heyecan ve macera fırsatı. Arzularınızın peşinde, ya bu hayatımda biri var, ne olacak, onu bırakıp mutluluğa mı gideyim, öyle değil. Hayatınızdaki kişiyle beraber bunları yaşarsınız ya da olursunuz anlamına gelen bir ifade. Aslında dediğim gibi melek kartlarındaki şuradaki cümleler size aslında burç konusunda da bir tavsiye niyetinde. Biz de o niyetle açtık. Bu şekilde oldu dostlar. Kafasına takılan sorular olan varsa tabii yazabilirler bize. Biz melek kartları ile ilgili burç yorumu yaptık. İyi bakın kendinize dostlar. Görüşmek üzere.